Merhabalar değerli izleyenler. Bu videomuzda Temu'dan aldığımız ürünleri değerlendireceğiz. Daha önce bir Temu videomuz olmuştu. Birkaç seferde çekimleri yaptım, bilginiz olsun. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bunları değerlendireceğiz, test edeceğiz. Şimdiden faydalı olur. Eğer videolarımla ilk defa karşılaşıyorsanız ve halen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Her zaman olduğu gibi sözü fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. İyi seyirler.
Evet, Temu'dan aldığımız ürünleri açıyoruz. Şöyle bir tane USB kablomuz var. Bir tane USB adaptörümüz var. Tekrardan çoklu USB adaptörümüz var. Bir tane çantamız var. Şöyle dörtlü USB kablolarımız var. Burada da çiftli adaptör olması lazım. Tekrardan bir çantamız var. Ve ayakkabı çantamız var değerli izleyenler. Öncelikle şu çantadan başlayalım. Şimdi daha önce biz bir çantadan almıştık fakat o daha farklıydı. Bu daha büyük ve çift gözlü. Şöyle gözleri var değerli izleyenler. Şurada da bir gözü olması lazım. Evet, çift gözlü. Bunu şöyle yapabiliyorsunuz. Şöyle göz yapabilirsiniz. Şöyle olabilir. Şurada bir gözü var tablet koymak için. Şurada farklı gözleri var. Daha önce aldığımız çantaya getireyim size. Evet, daha önceki çantamız buydu. Boyut olarak bu çanta daha büyük değerli izleyenler. Daha farklı ama şekil olarak birbirine çok benziyor. Bu tekti. Şu tarzda gördüğünüz gibi.
Bu böyle. Şimdi bunu tekrardan şöyle yapabilirsiniz. Dediğim gibi şuralara şöyle kabloları koyabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Şuralara adaptörleri koyabilirsiniz. Şuraya telefon falan koyabilirsiniz. Çeşitli alternatifler var. Bu daha farklı mı? Şuraya bir göz daha yapmış. Buraya da büyük bir şey koyabilirsiniz değerli izleyenler. Güzel bir çanta. Daha önceki ilk videoda bunun kullanımı hakkında vermiştim. Şuraya bir yere kartını koyuyorum. Oradan bakarsınız. Şuraları nasıl yerleştirme yaptığımızı. 10 üzerinden 10 bence. Geçelim diğer ürüne. Evet. Bir çantamız daha var. Aynı renk almaya dikkat ettim de takım olsun diye. Şöyle. Buna da gene çeşitli şeyleri koyabilirsiniz. Bunu bakın. Şuraya anahtarını da yapmış. Güzel olmuş. Daha önce böyle bir çanta almıştık. Bu çanta da burada. Onu şöyle yaptım ben. Telefonu buraya koyduk. Yani bunun da detaylı videosu var zaten. Böyle yapmıştık değerli izleyenler. Bu da ona göre bir çanta, fakat ben takım olsun diye aynı özellikte seçtim. Yani bunları buraya telefon falan koyabilirsiniz. Adaptörünüzü koyabilirsiniz. Evet. Gene 10 üzerinden 8 diyebilirim. Evet, şimdi şarj kablolarımızı açalım. Adaptörlerimizi. Evet, şöyle üçlü bir adaptörümüz var. Şurada da bir üçlü adaptörümüz var. Aslında bunu neden aldım? Drone için aldım. Bir taneyi buraya takacağım. Drone'un hem ekranını hem de drone'u takarken bunu kullanmak için aldım. Gayet de güzel bir adaptör. Teste geçeceğiz zaten ayrıca. Şimdilik buraya bırakıyorum. Daha sonra bunun testine geçeriz. Bu da diğer adaptörümüz.
Bu da Type C olanlardan ikili. Bunu da test edeceğiz. Evet, şurada bir USB kablomuz var. Bunu da tekrar drone için aldım. Şöyle kısa zaten olsun diye. 50 santimlik. Gayet güzel. Şık. Rengi de güzel. Evet. Çoklu kablolarımız. Gördüğünüz gibi. Bunları çok ucuza aldım ben değerli izleyenler. Ya günden güne fiyat değişiyor. Onun için şu anda fiyat vermeyeceğim. Fiyatlar da zam geliyor ama dördünü çok uygun fiyata aldım ve renkleri çok güzel. Kablonun kalitesi de çok iyi. Tavsiye ederim. Evet, bir adaptör daha aldık. Bu sefer adaptör ağırlıklı oldu. Evet, siyah bir adaptör. Baktığınızda gayet güzel. USB C'den iki tane var. Bir tane USB var. Bir tane USB daha var. Bakın USB C1, USB C2. Bu da 25 watt diyor ama bir tane daha USB var. Bunların wattları farklı olsa gerek. Bunu da deneyeceğiz zaten. Evet, burada da seyahatlere giderken kullanabileceğiniz ayakkabı çantası var. Kaç tane var içinde? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane aldık. Gayet güzel. Şöyle göstereyim. Hemen farz edin. Şu terlikleri aldık. Yani şöyle kullanabilirsiniz.
Evet. Şöyle değerlendirebilirsiniz. Yani bunu aynı zamanda evin içinde de koyabilirsiniz eşyalarınızı. Şu güzel ama. Bunun çünkü ayakkabı ölçüsüne göre aldık biz. Gayet güzel. Yani bu ucuz bir şeydi. 50-60 lira gibi bir şey olması lazım. 5 tanesi. Evet, bir de eşime kirpik düzenleme, kirpik kesme şeyi mi? Onu aldım. Yani ne kadar kullanışlı, tabii bunu denemeyeceğim için. Sadece bunun denemesini yapmıyorum ama baktığınız zaman ürün gayet iyi. Kesmesi de var mı bilmiyorum. Evet, böyle bir ürün aldım. Evet, testimize geçelim. Öncelikle bunu deneyelim. Ve zaten hem de bu kabloyu denemiş oluruz. Bakalım. Evet. Evet, çalışıyor. Evet, şarj oluyor değerli izleyenler. Gördüğünüz gibi şarj oluyor. Yavaş şarj falan da demedi zaten. O yönden güzel. Tüm sportlarımız çalışıyor mu bakalım. Evet, çalışıyor. Evet. Şu gördüğünüz gibi en üstteki hızlı şarj yazdı zaten. Bakın. Hızlı şarj dedi. Değerli izleyenler, bakın. Şurada bilmem gözüküyor mu? Hızlı şarj diyor. Cihazın en üstündeki kısım hızlı şarj. O yönden çok iyi. Fakat bunlar normal şarj. Şu ikisi normal. Şu en üstteki hızlı şarj. O da güzel değerli izleyenler. Yani şuradaki de hızlı. Bunlar normal. Evet, çalışıyor. Şunları da deneyelim isterseniz hep beraber. Evet, şöyle deneyeyim.
Evet, bunu algılamadı. Neden acaba? Enteresan. Bu kısım çalışmıyor. Bakın. Şu süper hızlı şarj diyor. Şu en üstteki süper hızlı şarjmış. Şaşırdım. Süper hızlı şarj çok iyi ya. Zaten bakın ses tonu da çok farklı çıkıyor telefonun. Şu telefonu ben ilk defa duydum süper hızlı şarj demesini. Deneyelim bakalım. Bakın şurada 46 dakika diyor. Şunu şurada taktığımızda deneyelim. Bakın 57 dakika diyor. Hızlı şarj fakat 57 dakika. Yani şeyler çok fark ediyor. Şurada 46 dakika diyor. Şöyle yapayım, ışığı kapattım. Bakın şurada süper hızlı şarj 46 dakika diyor. Şurada 56 dakika diyor. Bakın ses de farklı bakın. Bunda tek bir kere tıtıt dedi. Buna tıtıt durur diye bir ses daha geliyor. Ben ilk defa duyuyorum süper hızlı şarjı. Daha önce duymamıştım. Fakat bunun şunlar, evet, bu ikisi çalışmıyor. Çok ilginç. Bunlar niye çalışmıyor acaba? Bunlar çalışmıyor. Geçeceğiz. Bakalım diğer adaptörleri deneyelim.
Evet, bu adaptörümüze geldi sıra. Evet, hızlı şarj olayı var. Çalışıyor. Sıkıntı yok. Bunda da hızlı şarj olayı var. Ürünümüz çalışıyor. Evet, gelelim üçlüye. Evet, gördüğünüz gibi drone'umuz çalışıyor. Şu yeni aldığımız kırmızı kabloyu da deneyelim en azından. Evet. Şöyle drone'umuz şarj oluyor. Bakın ışığı yanıyor zaten. Telefonumuz şarj oluyor. Yalnız şurada en kötüsü 2 saat 48 dakika diyor. Çok yavaş şarj ediyor. Bilginiz olsun. 2 saat 49 dakika diyor. Bunda ışığı yandı fakat emin değilim. Bir başka telefon alayım. Evet. Bir de telefon deneyelim bakalım değerli izleyenler. Evet. Çalışıyor. Bakın şarj oluyor diyor. 2 saat 14 dakika. Çalışıyor. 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 Yavaş dolduruyor. Fakat çalışıyor değerli izleyenler. 2 saat 47 dakika. Yavaş şarj özelliği var. Ama sıkıntı yok. Çalışıyor. Benim amacım da zaten uzun süre kalsa da fark etmez. Şarj işlevi görsün. Ürün çalışıyor. Diğerini deneyelim. Evet, bu telefon çalışıyor. Drone'umuz çalışıyor.
Evet. Tüm ürünler şarj oluyor. Hatta bakın 1 saat 11 dakika dedi. Bu 2 saat 27 dakika dedi. <laughs> O çok ilginç. Şimdi bakın. Şuradaki telefon 1 saat 33 dakika diyor. Buradaki telefon 2 saat 27 dakika diyor. Drone'dakini çıkartalım. Şuna takalım. Değişen bir şey var mı bakacağız. Evet, 1 saat 36 dakika diyor. O zaman kablomuzda da bir sıkıntı olabilir değerli izleyenler. Farklı bir kablo yapalım. Şu kabloyla deneyelim. Evet, 1 saat 10 dakika, 1 saat 10 dakika. Demek ki şu yeşil kablo için bir daha deniyorum. Eğer şeyse bu yeşil kabloda bir sorun var. Yok. Bu da 1 saat 10 dakika dedi. Şu anda hepsi aynı. Acaba şey kullanıyoruz diye mi? Şu beyazla tekrar drone'u çalıştıralım. Evet, şöyle değerli izleyenler, 3 ürün kullandığınız zaman şu telefonun 2 saat 43 dakika, şu telefon 1 saat 17 dakikaya düştü. Demek ki bunu çıkarırsak bunun drone'u çıkardığımız zaman bakın 3 saate yükseldi. Çok ilginç. 1 saat, 3 saat. Yani farklılıklar gösteriyorlar. Herhalde tahmin ettiğim gibi ne kadar çok ürün kullanırsanız o kadar bağlantısı şey oluyor. Farklılıklar gösteriyor. Şunda ikili Type-C olan şarjda hızlı şarj özelliği var. Buna bir cihaz daha bağlayalım. Bakalım onda da aynı özellik olacak mı? Şimdi değerli izleyenler, buna akım göstergeli taktım. Şu anda 7 watt'ta doluyor. Bakın bu 52 dakikada, bu 1 saat 34 dakika diyor. Ama yani belki buna adaptör kullandığım için olabilir. Onu bilmiyorum. Type-C, iki taraflı Type-C kablom yok. Onu denemem lazım. Onu ayrıca alırım. Denerim, bakarım. Yani şu anda o öyle.
Evet, yani sonuçta bu ürün çalışıyor ama ikili olarak denemek isterdim. Fakat elimde kablo yok. Bakın şuna şu anda 10 watt geliyor. Bakalım. Şunu takalım. Bakalım wattta bir düşme olacak mı? Evet bakın. Değerli izleyenler, üçünü şarj ediyor. Bakın drone da şu anda şarj oluyor ama 2 saate düştü, 1 saate düştü. Bundaki watt 2'ye düştü. Şimdi bunun bir tanesini aldığımız zaman bir yükselme olacak mı? Şimdi şöyle yapalım. Tekrardan 3 watt, 4 watt. Diğer kabloyu da çıkaralım. Bakın şu anda 10 watt. Yani ekrandan görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın 10 watt. Şimdi bir tane takacağım. Ve inanın bakın 5'e 4'e düştü. Yani ne demek bu? Çoklu bağladığımız zaman enerji kaybı yaşıyoruz. Yani bunu da göze almanız lazım. Şimdi değerli izleyenler, bakın bunu taktığım zaman normal hızlı şarj özelliği var. Burada da 7 watt geliyor. Gene şarj oluyor. 1 saat 51 dakika. Fakat şunu çıkardığınız zaman teklide süper hızlı oluyor. Yani bunu tekli kullandığınız zaman büyük ihtimal güç dağılımı yapmıyor. Ondan enerjisi çok iyi. Çalışıyor. Yani bunları tekli kullanmakta fayda var. Evet. Zaten kabloların çoğunu denedik. Şunlara da bir bakalım. Kısaca hemen dönelim. Bizim bir önceki videomda bunu göstermiştim. Bu kablo gayet çok iyi. Evet, şöyle deneyelim tekrardan. Diğer kablolarımız da çalışıyor mu? En azından sağlam mı değil mi diye. Kabloların kumaşı falan çok iyi. Çalışıyor. Şarj oluyor. Yani gayet iyi. Şuna da bakalım.
Oo, bir sıkıntı var. Yok, çalışıyor. Bazen nedense algılamıyor herhalde. Hepsi çalışıyor.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.